Biz, biz Psyche, ikimize ait kutsal bir evren yaratmaya çalışırken bu yavan dünyada, neden onun yabanlar ve yalanlar tarafından talan edilmesine, ateşlere atılıp kül olmasına müsaade ettin? Neden Psyche? Neden? Güzeller güzeli Psyche. Yaşlılar, gençler öylesine tapındılar ki bu parlak genç kıza. Çünkü o herkesten en güzeliydi. Öyle bir güzellikti ki bu özelliği Afrodit'in bile dikkatini çekmiş, beraberinde öfkesini de çekmişti. Benim güzelliğimden başka güzelliğe hangi cüret tapabilir? Tapınılmak isteyen bu yerini bilmeyen zavallı, izan yoksunu kız da kim? İçinde yükselen had bildirme isteği, oğlu Eros'u Psyche'nin yanına göndermesiyle sonuçlandı. Tabii ki de oğlu için düşünmemişti Psyche'yi. Ne münasebet. Eros'a şöyle buyurdu. Oğlum, oklarım bu sefer düzgün bir işe yarasın. Bu kendini bilmez ahmak köle kızı öyle çirkin birine aşık et ki alsın cevabını. Bir daha da cüret edemesin hüküm sürdüğüm güzelliğin ve aşkın topraklarına, dedi ve oğlunu kendi elleriyle ve kendi buyruğuyla kurtulmak istediği Psyche'ye yolladı. Yolladı da Eros o büyülü güzelliği, o tapınılan ölümlüyü gördüğünde vuruldu. Kalbi eridi. İnanamadı bu varlığın içine bu yangını vermesine. Bunca insanı birbirine aşık eden küçük haylaz, çapkın Eros, yakıcı tutkunun ne olduğunu sonunda gerçekten öğrendi. E sen insanları birbirine aşık ederken, onları sefil hale sürüklerken iyiydi Eros. Şimdi çık işin içinden çıkabilirsen. Psyche'ye aşık olup onu tanrısal bir üslupla ikna ederek saraya götürdü. Yani Psyche uyandığında muhteşem bir sarayın içinde bulmuştu kendini. Ah o ne sütunlar, o ne halılar, o ne ziyafet masası, o ne zengin, kıvrımlı mı kıvrımlı dekorasyonlar öyle. Ne kadar ihtişamlı bir yer. İyi de nereden geldim ben buraya? Diye sesli düşündü. Gece olup da yatağa girdiğinde Eros'un sesini duydu. Sevdiğini öyle tanıdı. Tanrısallığın beklenmedik aşkları işte. Gel zaman git zaman çiftler bir şekilde bu süreyi beraber geçirdi. Kalpler gittikçe birbirine daha da ısındı. Yalnız Psyche bu esnada ailesini çok özlüyor, Eros'tan ablalarını görmek için izin istiyordu.
E yani Psyche'nin açısından bakacak olursak, canım hiç beklemediğin anda oluyor düşüncesi gerçekten gerçekleşmiş. Beklemediği bir anda herkesten uzak düşmüş ama kendini bir aşkın içinde bulmuştu. Eros ise Psyche'nin ablaları konusunda pek iyi hissetmiyordu. Onlarla görüşmesini istemiyor, ona bu buluşmanın zararı olacağını söylüyordu. Yine de dayanamadı sevdiğinin gözyaşlarına. İyi tamam gelsinler dedi. İki ablası ona geldiklerinde önce sarıldılar, hasret giderdiler. Tabii aynı zamanda kardeşlerinin oturduğu o güzel sarayı gördüklerinde içlerini maalesef bir kıskançlık duygusu kapladı. Sevdiği adam hakkında Psyche'nin ağzından laf almaya çalıştılar. Ne iş yapıyor? Ne kadar kazanıyor? Nasıl böyle bir saray yapmış? Nereden bulmuş seni? Psyche, Eros'un yüzünü henüz görmediğini tabii ki söylemedi ablalarına. Genç, hoş biri, seviyoruz birbirimizi falan diyerek geçiştirdi. Bir sonraki gelişlerinde yine bir ağız arama esnasında saf kalpli kızımız Psyche bu sefer kocasının kır saçlı olduğunu söyledi. Büyük pot kırıldı. Ablaları bu işe uyandılar. Sıkıştırdılar onu. E sonunda itiraf etti Psyche. Görmedim ben hiç onu ama çok seviyorum diye. Neyse gittiler yine. Eros da bu esnada durumu hissediyor, tedirgin oluyordu. Psyche'ye sürekli sonumuzda olma, büyük fırtına gelecek, ablaların seni kandırıp yüzüme baktıracak, sakın Psyche. Senden istediğim tek bir şey var, yüzümü görmeyeceksin. Eğer yüzümü görürsen bir daha asla göremezsin beni. Hiçbir şey söyleme, mahvetme bizi. Saf aşkım merhamet et ikimize, rahminde doğacak çocuğumuza diyor. Endişeyle önlem almaya çalışıyor. Bizim saf kızı uyarıyordu. Eros haklıydı. Korktuğu olmuştu. Ablalar bir sonraki gelişlerinde Psyche'nin aslında vahşi bir hayvanla yatağını paylaştığını, çocukları doğduktan sonra onu yiyeceklerini söylediler. Psyche dehşete kapılıp biraz da tereddüt ettikten sonra aslında bunu mantıksız bulmadı. Evet, onu seviyorum ama neden bana kendini göstermiyor ki? Ya doğruysa? Ya bir canavarsa o kalbimi ve yatağımı paylaştığım sevda? İçime düşen şüphe tohumundan sadece ve sadece onu görerek kurtulabilirim. Bununla da kalsa iyi. Ablaları durumu daha da abartarak Eros'u yok etmeleri gerektiğini söyledi. Gece yatağına usturayı sakla. Bekle ve zaman geldiğinde yok et onu. Ah Psyche, hem sevdiğinin vahşi bir hayvan olduğunu düşünüyor, hem de onu çok seviyordu. Bu ikilem ona dayanılmaz geliyordu. E aklı başındalık galip geldi ve mantığı seçerek, yani ablalarının zorla kurdurttuğu uydurma mantığı seçerek gece olduğunda çarşafın altına sakladığı usturasıyla bekledi. Eros Yatağa girip de uykuya daldığında Psyche kandil ışığıyla usturasını alıp Eros'un yüzüne doğru yaklaştı. Işığı Eros'un yüzüne tuttuğunda o an aman Allah'ım bu ne yakışıklı, bu ne tanrısal bir beden. Eros bu. Yüzüne doya doya hayranlıkla baktıktan sonra Eros'un hep yanında taşıdığı yayı ve oklarını incelerken "Aa, derinliği ne kadar bunun ya, ne kadar can yakabilir ki?" diye incelerken oku yanlışlıkla baş parmağına batırdı. Eyvah, eyvah, eyvah! Kızım aşka aşık oldun, kavruldun, kül olacaksın. Eros'a deli gibi vurgundu artık. Eros'a, Eros'un uyandırdığı duygulara, içindeki taşkınlığa, aşkın kendisine aşık olmak kendisine yapabileceği en büyük kazıktı. Ah, dayanılmaz bir arzu, ihtiras ve aşk içinde büyüyor, büyüyor ve büyüyor. Elindeki kandil bile bu tutkunun şiddetine dayanamadı ve alevinin içindeki kızgın yağ Eros'un sağ omzunun üzerine damladı. Eros canı acıyarak uyandı. Neden? Neden Psyche? Sana söyledim, bu saflığı bozma dedim. Tek şartım beni görmemendi. Canım yandı. Yanan sadece omzum değil, kalbim. Neden kuşkulandın benden? Neden güvenmedin oluşturduğumuz dünyaya? Neden izin verdin? Neden yok ettin sevdiğim? Her şeyi bitirdin sevgilim. Sen bizi bizsizliğe mahkum edip tutkulu kalplerimizi yoksunluğa bıraktın. Bir daha asla yüzümü göremeyeceksin. Eros ağlayarak ve haykırarak terk etti sevdiğini bu ihanetten sonra. Psyche yaptığından duyduğu acı dolu pişmanlık hissiyle yere yığıldı kaldı. İçinde bulunduğu yakıcı aşka bir de hasret eklenmiş, üstelik bu kendi hatasından dolayı olmuştu. Eros canının yangısıyla annesinin odasında yatıyor, sayıklıyor ve iyileşmeyi bekliyordu. Eros'u bu halde gören beyaz bir kuş Afrodit'e koştu ve tıpkı benim gibi abartılı bir aktarım seçti. Tanrıçam oğlunuz yanıyor, yarası var, bir kız sebep olmuş diyorlar. Kendini sefil etmiş o kız yüzünden. Sizin saygınlığınız da insanlar arasında bitmeye başlamış duyduğuma göre. Aşk maşk yalan olmuş. İnsanlar artık düğün bile yapmıyormuş saygıları bittiği için size. Kimse kimseyi sevemiyormuş vallahi. Afrodit sinirden çıldıracak gibi bağırmaya başladı. Bu da ne demek? Tane tane anlat. Beni yok sayıp sevgiyi bitirmeye çalışan zavallılar kim? Kim hem oğlumu bu hale getiren kız? Densiz kuş, Eros'u perişan eden kızın adını, Psişe'nin adını verince Afrodit öyle kendinden geçti ki öfkeden kırıp dökmeye, saydırmaya başladı. Psyche mi dedin? Köle kız mı?
Aptal, ahmak çocuk, okların ilk defa işe yarayacaktı, onu da yapamadın. Ya ben ona o köle kızdan kurtulmak gerektiğini söyledim. Gitmiş kendi koynuna almış. Nankör oğlan, odasında yarasıyla kalsın. Tedavisini eksik etmesinler ama o odadan çıkmasın. Mahvedeceğim onu. Psyche bu esnada aşkın umutsuzluğunun verdiği hislerle Eros'u aramaya koyuldu. Ara Psyche ara, hepimiz arıyoruz. Sevdiğini ararken, bağları, çayırları dolaşırken Demeter'in tapınağında buldu kendini. Ey bereketli tanrıça, yardım et bana. Demeter onu gördü ve seslendi merhametle. Akrabası Afrodit'i karşısına almak istemediği için ona yardımcı olamayacağını söyledi. Bunun yerine kaçıp kurtulmalısın dedi. Sonra yine dolaşırken Hera'nın tapınağına gitti. Hera'nın yardımını diledi. Hera da Afrodit'i kızı gibi sevdiğini söyledi ve maalesef yardımcı olamadı. Onun tanrıçaya teslim olmasının en doğru seçenek olduğunu söyledi. Hem belki de sevdiği biricik Eros'u annesinin evinde bulabilecekti. Belli belirsiz kararsızlık içinde durumu tartan Psyche en sonunda teslimiyet içinde Afrodit'in karşısına çıkmaya karar verdi. Psişe'nin Eros'u aradığı ve de tanrılardan merhamet dilediği esnada Afrodit bizim Hermes'i tutmuş, Psişe'nin fotoğrafını, belgesini, adını sanını onun eline tutuşturarak şöyle demişti. Hermes, iş bitiriciliğinin yardımına ihtiyacım var. Halka şöyle söyleyeceksin. Bu kızı bulan kim olursa benden yedi adet öpücük kazanacak. Hermes bir koşu gidip tüm hızıyla duyurdu bunu halka. Tabi Hermes'in içinde olduğu bir iletişim macerası birkaç kişiyle sınırlanmazdı. Haber mutlaka en izole yaşayan insanın kulağına bile bir şekilde çalınırdı. E, ödülü duyan insanlar kıyasıya bir mücadele içinde Psişe'yi bulmak için yola koyuldu. Sonuçta sıradan ölümlüler için tanrıçadan hem de güzellik tanrıçasından alınacak öpücük muhteşem bir ödüldü. Psyche tüm bunlar olduğu esnada Afrodit'in odasına girmek üzereydi. Afrodit sonrasında karşısında onu gördüğünde yüksek bir kahkaha kopardı. Oo, kaynanan seviyormuş. İyi ki geldin. Kasvet ve Hüzün isimli kölelerim sana çok güzel bir ziyafet hazırlayacak. Oğlumu ayartan özelliksiz köle. Ölümlülüğüm ve sıradanlığım midemi bulandırırken hem güzellik topraklarıma hem de oğluma göz koymaya kalktın. Şimdi hangi yüzle geliyorsun? Gittikçe öfkesi artıyordu. Biraz hırpaladı Psişe'yi fiziksel olarak. Sonra yürüdü asaletle. Eline fasulye, mercimek, buğday, arpa, haşhaş tohumlarını alıp şöyle bir karıştırdı öfkeyle, hınçla.
Sert bir şekilde onları bir yığın haline getirdi ve şöyle söyledi. Madem çok iyi olduğunu söylüyorsun, bunları türlerine göre ayır. İşte o zaman gözüme girebilirsin. Tohumların yığınları öyle birbirine geçmişti ki normal bir insan mümkün değil ayıramazdı. O esnada oradan geçen bir karınca bizim kıza yardım etmek istedi. İşi iyi biliyordu. Ekip arkadaşlarını da alıp tüm tohumları kendi türlerine göre ayırdı ve kümeledi. Psyche memnun ve mutlu bir şekilde gösterdi tohumları tanrıçaya. Afrodit yığınları gördüğünde Psişe'ye Eros'un yardım ettiğini düşündü ve kabul etmedi asla onun yaptığını. Başka bir görev vereceğim sana. Şu karışık fundalıkların yanındaki ormandaki koyunların postundan muhteşem bir altın yayılır. O değerli postlardan bana bir tutam yün getireceksin. Psyche hemen gitti. Orada yeşilinden bir saz ona yardım etti. Bak kızım, koyunlar uyuduğunda şuradaki ağacı salla. O dallara takılı yünler aşağı inecek. Onlardan topla ve Afrodit'e götür, dedi. Psyche öyle de yaptı. Afrodit bu görevde de Psişe'yi takdir etmedi tabii. Yine Eros'un yardım ettiğini söyledi ve ona inanmadı. Üçüncü görevin, dedi. Uçurumun en tepesindeki doruktan kül rengi sular akar. Oranın en yükseğine çıkıp bana o çıkan suyu getir. Bunları söylediği esnada ona suyu dolduracağı küçük bir şişeyi uzattı. Psyche bitap bir halde o yüksek dağa çıkmak istedi. Oraya vardığında görevin tehlikesi daha net görünmüştü. Dev kadar yüksek kayalıklar, üzerine çıkmaya imkan vermeyecek kadar sivriydi. Suların çıktığı yarıklardan yılanlar çıkıyor, vahşi bir şekilde ağızları açık tetikte bekliyordu. Sular bile Psişe'ye kaçıp gitmesini söylüyordu. O sırada Zeus'un yırtıcı kurtarıcı kartalı Psişe'nin imdadına yetişti. Eros'a duyduğu saygıdan onun eşine yardım etmek istemişti. Şişeyi aldı, süzüldü yılanlardan, taşkın sulardan ve şişeyi suyla doldurmayı başardı. Daha sonra aynı yoldan giderek Psişe'ye verdi. Psyche memnuniyet içinde yine umutlanarak götürdü ve sundu suyu tanrıçaya. Afrodit ona, "Seni büyücü," dedi. Peki, bu son görevi de yaparsan gerçekten gözüme girersin. Şu kavanozu alıp Persephone'ye git. Onun o güzelliğinden bu kavanoza biraz koymasını istediğimi söyle. Bir günlük olması bile yeter. Psyche muhteşem güvenli bir yolculuk daha yapmak üzere yerin altına gitmeye koyuldu. Oraya vardığında kayıkçı Karon'la üç başlı köpeği bir şekilde atlatarak Persephone'ye vardı. Persefone Psişe'nin elindeki kavanozu aldı, arkasına döndü, gizlice doldurarak kavanozu kapattı ve Psişe'ye geri verdi. Psyche kavanozu teslim aldıktan sonra yukarıya çıkıyordu. O esnada kafasına bir düşünce Geldi. Madem bu kadar acı çektim bunu almak için, bunca dehşetli yol teptim, bari bu tanrısal güzellikten biraz alayım. Hem Eros beni daha da güzel bulur ve affeder. Aferin Psyche, çok mantıklı düşündün gerçekten. İnanılmaz. Bizim meraklı Psyche tabii ki içti ve ölüm uykusuna kapıldı. Bu esnada Eros da iyileşmiş, Psyche'yi aramaya koyulmuştu bile. Yani asla göremezsin dedi evet ama kolay mı sizce vazgeçmek? Aşk bu, özlem bu. Özledi aşkını, çok özledi. Ah buldu da çok geçmeden. Psyche'yi yerde o uykuda gördüğünde yanına yaklaştı. Yüzünden, o güzel yüzünden uykuyu temizledi ve şöyle söyledi. Yine merak ettin, yine başına bela aldım be sevgilim. Eros baktı bu böyle olmayacak, çok tehlikeli yerlere gidiyor durum. Zeus'a gitti, derdini anlattı. Annemle konuş Zeus, biz birbirimizi seviyoruz. Ben onu kaybetmek istemiyorum. Zeus, Eros'u sitemli bir şekilde yanıtladı. Seni yaramaz, seni haylaz oğlan. Ulan attığın oklar yüzünden adım çıktı çapkına. Senin yüzünden maskara oldum bütün kadınlar arasında. Aşktan başka bir şey düşünemez oldum. Senin okların yüzünden. Hera'nın gazabının sorumlusu da bu okların. Yine de buna rağmen sana yardım edeceğim. Zeus, Afrodit'i çağırdı. Afrodit'e onları evlendirdiğini, oğlu ölümlü bir kızla evlendi diye üzülmemesi gerektiğini, çünkü kendisinin, bizzat kendisinin bu nikahı onayladığını söyledi. Zeus, oğlu Hermes'i yanına çağırdı. Hadi kurnaz oğlum, bir koşu yeryüzüne git, Psyche'yi göğe getir. Yanımıza gelsin, dedi. Hermes Psyche'yi getirdiğinde Zeus Psyche'ye ambrosia içirdi. Çalsın sazlar, düğünümüz var. Tanrılar orada. Apollon kitara çalıyor. Afrodit de bu müzikte zarif dansını yapıyor. Hermes ince bir gülümsemeyle kitaralı sahneyi izliyor. Demeter eğlenmeye çalışıyor. Hera oynarken arada bir kontrol etmek için Zeus'a bakıyor. Nerede bu adam? Pan yitirdiği aşkı, Eko'yu anmak için sadece kavalını değil, eline mikrofonu alarak şarkılar da söylüyordu. Neredesin aşkım, bekliyorum seni yanımda kavalım. İlham perileri de Pan ile düet yapıyor, muhteşem bir neşe içinde şenlik devam ediyordu. Evet, düğün bitti, aşk devam etti. Bir zaman sonra bu destansı aşktan bir kız çocuğu oldu. Aşıklarımız mutlu mesut yaşadılar.
Eros ve Psyche, size dair nice metamorfozlar, beni anlalar yazıldı. E biz de megastar değilsek de kendi halinde mikrostarlar olarak, Homeros değilsek de Humoros olarak, Apuleius olamasak da olmayacak ya da olacak olup da olmamasına zorladığımız aşklara kapılan Kapuliuslar olarak kanımız aktıkça, canlılığımız sürdükçe size yani aşka dair sürekli ama sürekli kelimeler ve hayaller üretmeye devam edeceğiz. Ne de güzel söylemiş Megastar. Beni sev, beni sev de anlama. Eros ve Psyche'nin düğün şarkısı kesinlikle bu olmalıydı. Aşk belki de Psyche inancını sarstığında yeryüzüne küsmüş ve kendisini silmişti. İçimizde o utanç dolu bir gizlilikle sakladığımız aşkın hala olabileceği duygusu da bir şekilde Psyche ve Eros'un yeniden birleşmesinden olabilir. E aşk bitti mi yoksa kazandı mı şimdi? Ne bileyim yahu. Bu kaderin insafında olabilir. Kalbine neyin hükmettiğine bağlı olabilir. Diğer sesleri değil de sadece kendini duymakla, duyduğun aşkı görmekle ilgili de olabilir. Olabilir de olabilir. Kesin olan bir şey yok. Ancak ve ancak kozmosun olağanüstü hizalanmalarında ve koşullarında gerçekleşebilen aşk, insanın tüm sıradanlığında ve ölümlülüğünde erimeye mühürlü mü? Hesap ve merakın ardından gelen o keskin kuşku bozar mı onun saflığını? Yoksa bu mucizenin görkemli ışığı o bulanık bakışları bile netleştirebilir mi?